Eski Türklerin 21 ila 22 Aralık'ta Nardugan Bayramı adı altında yılbaşını kutladıklarını biliyor muydunuz? Bugün tüm dünyada kutlanılan yılbaşında ağaç süsleme geleneği aslında İslamiyet öncesi Türklerden gelmektedir. Türklerin süslediği akçam ağacı ne yaz ne de kış yapraklarını dökmediği için ona hayat ağacı gibi bir anlam atfedilmişti. Hatta bu ağacın bir motif olarak pek çok kilim ve halıya işlendiğini günümüzde dahil görebiliriz. Türklerin kutladığı yeni yıl yani Nardugan Bayramı kelime olarak nar yani güneş, Dugan ise doğan anlamına gelmektedir. Yani bu bayrama doğan güneş denir. İnanışa göre 21-22 Aralık günü gece ve gündüz savaşır ve sonunda güneş galip gelirdi. Bu zaferden sonra gelen ilk dolunayda yeni yıl kutlanır ve bu kutlamalarda Türkler özel sofralar kurar, kutlamalar yapar ve ailecek bir araya gelirlerdi. Bugün 22 Aralık. Tüm Türklerin Nardugan Bayramı kutlu olsun.